Thicken aracı yüzeylere kalınlık vererek katı modellere dönüştüren bir yüzey modifiye etme aracıdır. Ders boyunca kullanacağımız bu SolidWorks dosyasını da videonun açıklamalar kısmında verilen linkten indirebilirsin. Şu anda modelimizde 5 farklı yüzey gövde ve 2 farklı katı gövde bulunmaktadır. Şimdi bu yüzeylere Thicken aracıyla kalınlık vererek yüzeyleri katı gövdelere dönüştürelim ve bu katı gövdelerin var olan katı gövdeler ile ilişkilerini inceleyelim. Thicken aracını çalıştırarak başlayalım. Thicken aracının en üst kısmında bir yüzey seçim alanı bulunmaktadır ve buraya kalınlık verilmek istenen yüzey seçilir. Şimdi kalınlık vermek istediğimiz ilk yüzey olarak buradaki düzlemsel yüzeyi seçelim. Görüldüğü gibi seçimin ardından bir ön izleme ortaya çıkmıştır. Bu ön izleme kalınlık vermenin hangi tarafa doğru yapılacağını ve kalınlık verildikten sonra oluşacak olan katı modelin üst yüzeyinin nerede olacağını gösterir. Kalınlık yön seçenekleri burada gösterilir ve şu anda birinci seçenek default olarak aktiftir. Ve bu seçenek aktifken ön izlemeden de görüldüğü gibi kalınlık yüzeyin üst tarafına doğru verilmektedir. Ortadaki seçenek aktif hale getirildiğinde ise kalınlık yüzeyin iki tarafına doğru eşit bir şekilde verilecektir. Üçüncü seçenek aktif edildiğinde ise kalınlık ters tarafa doğru, yani bu senaryoda seçtiğimiz yüzeyin alt tarafına doğru verilecektir. Yüzeye kaç milimetre kalınlık verileceği ise burada belirlenir. Şimdi kalınlığı 10 milim ve kalınlaştırmayı da yüzeyin iki tarafına doğru olacak şekilde ayarladıktan sonra Thicken aracını bu şekilde onaylayalım. Görüldüğü gibi seçtiğimiz düzlemsel yüzey iki tarafına doğru 10'ar milim kalınlaştırılarak toplamda 20 milim kalınlığında bir katı modele dönüşmüştür ve Solid Bodies alanı altında diğer iki katı gövde ile birlikte üçüncü katı gövde olarak listelenmektedir. Ve kalınlık verdiğimiz bu düzlemsel yüzey artık Surface Bodies alanı altında bir yüzey olarak listelenmemektedir. Şimdi aynı Thicken aracına tekrar giriş yapalım. Thicken aracı bir yön vektörü seçim alanına sahiptir ve bir yön vektörü ile yapılan kalınlaştırmanın yönü değiştirilebilir. Yön vektörü olaraksa bir çizgi, bir kenar, bir düzlem veya bir düzlemsel yüzey kullanılabilir. Bir yön vektörü kullanmadan yapılan kalınlık verme işlemlerinde kalınlaştırma yüzeye dik bir şekilde, yani yüzeyin normali doğrultusunda yapılır. Şimdi kalınlaştırdığımız yüzey için yön vektörü olarak bu çizgiyi seçelim. Ön izlemeden de görüldüğü gibi yön vektörü seçimi yaptıktan sonra kalınlaştırmanın yönü seçtiğimiz yön vektörüne paralel olacak şekilde değiştirilmiştir. Şimdi aracı bu şekilde tekrar onaylayalım. Görüldüğü gibi yüzey artık seçtiğimiz yön vektörüne paralel bir doğrultuda kalınlaştırılmıştır. Şimdi aynı Thicken aracına tekrar giriş yapalım. Thicken aracının içerisinde bulunan Merge Result özelliği, Thicken aracıyla oluşturulan katı gövdenin modelde bulunan diğer katı gövdelerle birleştirilmesini sağlamak için kullanılır. Eğer Thicken aracıyla oluşturulan bir katı gövde modeldeki diğer katı gövdelerle temas halinde ise bu katı gövdeler birleştirilebilir. Şu anda Thicken aracıyla oluşturduğumuz katı gövde modelde bulunan bu diğer iki katı gövdeyle temas halinde olduğu için dilersek bu katı gövdeleri birleştirebiliriz.
Bunun için şimdi Merge Result kutucuğunu aktif hale getirelim. Merge Result kutucuğunu aktif hale getirdikten sonra Feature Scope alanı ortaya çıkmıştır. Bu alanda birleştirilecek katı gövdelerin seçimi yapılır. Buradaki All Bodies seçilirse Thicken aracıyla oluşturulan katı gövde temas ettiği bütün katı gövdelerle birleştirilecektir. Şimdi All Bodies seçimini yapalım ve Thicken aracını onaylayalım. Şu anda yüzeye kalınlık vererek oluşturduğumuz katı gövde temas ettiği diğer iki katı gövdeyle de birleştirilmiştir. Ve artık Solid Bodies alanı altında hepsi tek bir katı gövde olarak listelenmektedir. Şimdi aynı Thicken aracına tekrar giriş yapalım ve Feature Scope alanından Selected Bodies seçimini yapalım. Bu opsiyonda Auto Select kendiliğinden aktif olarak gelir. Şimdi Auto Select'i deaktif edelim. Auto Select'i deaktif ettikten sonra birleştirmek istediğimiz gövdeleri seçebileceğimiz gövde seçim alanı ortaya çıkacaktır. Şimdi burada birleştirmek istediğimiz gövdeyi seçebiliriz. Seçimi yaptıktan sonra aracı onaylayalım. Şu anda kalınlık vererek oluşturduğumuz yeni katı gövde ile sadece seçtiğimiz katı gövde birleştirilmiştir. Solid Bodies alanı altında seçmediğimiz katı gövde halen tek başına bir gövde olarak listelenmektedir. Birleştirdiğimiz katı gövdeler ise tek bir katı gövde olarak listelenmektedir. Thicken aracına tekrar giriş yapıp gövde seçim alanını temizledikten sonra bu kez diğer gövdeyi seçip aracı bu şekilde onaylayarak birleştirme işleminin diğer gövde ile yapılmasını sağlayabiliriz. Solid Bodies alanı altında yine seçmediğimiz gövde ayrı bir gövde olarak listelenirken birleştirdiğimiz gövdeler tek bir gövde olarak listelenecektir. Şimdi yeni bir Thicken aracı daha çalıştıralım ve bu kez kalınlaştırmak üzere düzlemsel olmayan bu dalgalı yüzeyi seçelim. Kalınlaştırma yönü olarak ortadaki seçenek seçili olduğu için ön izlemede de görüldüğü gibi yüzey iki tarafına doğru kalınlaştırılacaktır. Bu kalınlaştırma yönünü yine diğer seçeneklerle değiştirerek istediğimiz gibi belirleyebiliriz. Yön vektörü seçim alanını aktif ederek bu yüzeyi kalınlaştırmak için de bir yön vektörü kullanabiliriz. Vermek istediğimiz kalınlığı da yine buradan değiştirebiliriz. Aracı bu şekilde onayladığımızda bu dalgalı yüzey için de kalınlık verme işlemi tamamlanacaktır. Şu anda bu kalınlaştırma işlemi sonrasında oluşan katı gövde diğer herhangi bir katı gövdeyle temas halinde olmadığı için kalınlaştırma işlemi sırasında Merge Result özelliği kullanılamaz. Thicken aracı içerisinde Merge Result kutucuğu aktif hale getirilse bile bu katı gövdenin oluşumunda herhangi bir etki yapmayacaktır. Merge Result kutucuğunu aktif ederek aracı onayladığımızda oluşan sonuç yine aynı olacaktır. Şimdi yeni bir Thicken aracı daha çalıştıralım ve bu kez kalınlaştırmak üzere nispeten daha karmaşık bir tasarıma sahip olan bu yüzeyi seçelim. Seçimin ardından yine görüldüğü gibi verilecek olan kalınlığın ön izlemesi ortaya çıkmıştır. Kalınlık yön seçeneklerinden birinci seçenek aktif durumdadır ve bu seçenek aktifken seçtiğimiz yüzey içeri doğru kalınlaşmaktadır. Yön seçeneklerinden ikincisini seçerek verilecek kalınlığın hem içe hem dışa doğru eşit şekilde olmasını sağlayabiliriz. Veya üçüncü yön seçeneğini seçerek kalınlığın sadece dışarı doğru olmasını da sağlayabiliriz. Kalınlık değerini de yine buradan istediğimiz gibi değiştirebiliriz.
Bu kalınlık verme işleminden sonra oluşacak olan katı gövde başka bir katı gövde ile temas halinde olmadığı için Merge Result kutucuğunun bu katı gövde üzerinde de bir etkisi yoktur. Diğer yandan karmaşık şekilli yüzeylerin kalınlık verme işlemleri sırasında genellikle yön vektörü kullanılamaz. Çünkü kalınlık vermek üzere seçtiğimiz bu yüzey gövdesi farklı yönlere doğru uzanan birkaç yüzeyden oluşmuştur ve yüzeylerin tamamının seçilen yön vektörüne uygun olarak kalınlaştırılması genelde mümkün olamaz. Şimdi aracı bu şekilde onaylayarak bu kalınlık verme işlemini tamamlayalım. Görüldüğü gibi seçtiğimiz yüzey gövdeye dışına doğru her tarafından 5 milim kalınlık verilmiştir. Şu anda bu katı gövdenin dış radüsleri yüzey gövdedeki radüs ölçülerinden 5'er milim daha büyüktür. Bu köşe radüsünü ölçtüğümüzde 10 milim olan yüzey köşe radüsünden 5 mm daha büyük olarak ölçülmektedir. Yine aynı şekilde tabandaki köşe radüslerini ölçtüğümüzde yüzey gövdedeki taban köşe radüslerinden 5 mm daha büyük olarak ölçülmektedir. Şimdi aynı Thicken aracına tekrar giriş yapalım ve kalınlık verme yönünü iç tarafa olacak şekilde değiştirdikten sonra Thicken aracını tekrar onaylayalım. İç tarafa doğru kalınlık verildiğinde oluşan katı gövdenin iç köşe radüs ölçüleri yüzey gövdenin radüs ölçülerinden verilen kalınlık kadar daha küçük olacaktır. Yüzey gövdenin taban köşe radüsleri 5 mm idi ve içe doğru 5 mm kalınlık verilerek bu katı gövde oluşturulduğu için katı gövdenin iç taban radüsleri şu anda sıfırdır. İçe doğru kalınlık verilirken verilen kalınlık radüs ölçüsüne eşit veya radüs ölçüsünden büyükse katı gövdede o radüs kaybolur. Şimdi dik köşedeki iç radüsü ölçelim. Görüldüğü gibi bu radüs de yüzey gövdenin 10 mm olan dik köşe radüslerinden 5 mm daha düşük ölçülmektedir. Şimdi aynı Thicken aracına tekrar giriş yapalım ve 5 mm olarak belirlediğimiz kalınlık verme ölçüsünü 2 mm olarak değiştirdikten sonra Thicken aracını tekrar onaylayalım. Bu kalınlık verme işleminden sonra ortaya çıkan katı gövdenin iç taban radüsleri 5 mm olan yüzey gövde taban radüslerinden 2 mm daha düşük ölçülmektedir. Yine dik köşe radüsleri de yüzey gövdenin dik köşe radüslerinden 2 mm daha düşük ölçülmektedir. Şimdi aynı Thicken aracına tekrar giriş yapalım ve 2 milim kalınlık verme değerini çok büyük bir değerle değiştirelim. Ön izlemede halen bir kalınlaştırma işlemi gösterilmektedir. Ancak aracı bu şekilde onaylamaya çalıştığımızda işlem başarısız olacak ve bir hata mesajı verecektir. Girilen değer ile bu kalınlaştırma işlemini yapmak geometrik olarak mümkün değildir. Şimdi yeni bir Thicken aracı daha çalıştıralım. Kalınlaştırma değerini 10 milim olarak tekrar değiştirdikten sonra bu kez kalınlık vermek üzere bu yüzeyi seçelim ve ardından bu yüzeyi de seçime dahil etmeye çalışalım. Görüldüğü gibi bu yüzeyi seçime dahil edemiyorum. Bunun sebebi bu yüzeyin farklı bir yüzey gövdeye ait olmasıdır. Bu iki yüzeye aynı anda kalınlık verebilmek için bu iki yüzeyi daha önce gördüğümüz Knit Surface aracıyla birleştirmemiz gerekir. Şimdi Thicken aracından çıkış yaparak Knit Surface aracını çalıştırıyorum ve bu iki yüzeyi seçtikten sonra Knit Surface aracını tekrar onaylıyorum. Ardından tekrar bir Thicken aracı çalıştırıyorum ve bu kez birleştirilmiş yüzeyleri tek seferde seçerek kalınlık verme işlemini başarılı bir şekilde tamamlayabiliyorum. Bu derste yüzeylere kalınlık vererek katı modellere dönüştüren Thicken aracını oldukça detaylı bir şekilde ele aldık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.